Söylemeyen namerttir.
O tarz bir insan evet.
Öyle diyor, böyle diyor, derdin söylemiyor.
Siz komşuluk beğenin parasını vereyim
Tabii. İyi olsun, beşi bile abi.
Bir odaya topladık. Orası bir salon yüz elli yedi metrekare.
Evet, evet. Ay çok güzel.
Bunu odaya topladık özel eşyalarımızı. iki artı bir olarak yaptık.
Sen de oldun Ankaralı.
Çılgın Zeliş.
Sen de oldun Ankaralı.
Manyak ya.
Çılgın.
Adam da, adam da neşesini buldu vallahi.
Adamların sesini
Adam da neşesini buldu ha.
Ee, ver gazı, ver.
Kahvede anlatır arkadaşlar.
Adamın kafa yerine, adamın kafa yerine geldi.
Karın. Sen var ya evdekini boşamaya gideceksin.
Dayda sillesi. Davul sesi, zil sesi. Hadi abi.
Oo, <laughs> çok iyi ya.
Ya bu İngilizler gibi karşıma geçmiyor.
İngilizler gibi diyor.
Araba geliyor.
Hay Allah alem ya.
Nasıl oynamaz yapma.
Oynar.
Sen de oldun Ankaralı mı?
Sen de oldun Ankaralı diyor.
Sarhoş diyecekler bize vallahi var ya.
Yok be demezler.
Ayyaş diye dövecekler bizi vallahi.
Demezler.
Dar geldi huriyem, fistan biçtim, dar geldi huriyem. Yar geldi vay aman, hastalandım, yar geldi vay aman.
Allah Allah.
Şamama da küçük hanım şamama.
Şamama her gün gider
Sinemaya hamama.
Her gün gider sinemaya hamama.